Merhaba arkadaşlar. Bugün ben skuterla bisikletimi yıkıyorum.
Evet, çok kirlenmişler değil mi Defne?
Evet, sürüp sürüp kirlenmiş.
Evet, toz olmuş köyde. Çünkü bu biz köydeyiz. Bunlar köydeki bisiklet ve skuterun değil mi?
Evet.
Hadi yıka bakalım. Çok kirlenmişler. O tekerlerine de tut.
Evet, tekerlerine de tutalım. Hı.
Hı, her taraflarına tut. Diğerini de yıka.
Hı.
Diğer bisikletini. Hı.
Yani ben sürebiliyorum.
Evet, sürebiliyorsun ikisini de değil mi?
Hı hı. İkisini de sürebiliyorum. Hı.
Hı, ön tarafın tekerlerine de tut.
Tamam. Hı? Tertemiz oldu.
Evet, tertemiz oluyorlar.
Evet. Çünkü ben sürdüğüm için kirlendi.
Evet, kirlendi. Şimdi tertemiz oldular bak.
Evet, tertemiz oldular. Şuradaki tekerlerini de yıkayayım.
Yıka. Kırmızı skuterını da yıka.
Evet.
Ön tarafını da yıka.
Hı.
Ön tekerini de yıka.
Buraları hep ben yıkadım.
Hmm, tertemiz olmuşlar bak ne güzel.
Evet, ne güzel. Bura bizim köyümüz.
Evet, burası bizim köyümüz. Bunlar da köydeki bisiklet ve skuterun değil mi Defne?
Hı hı. Sürdüğüm için kirlendi.
Hı hı. Şu ön tarafı da tut. Direksiyonlarını.
Tamam.
Bak orada da küçük bir cep gibi kutusu var değil mi? Oraya da şeker falan koyuyor Defne.
Evet.
Su koyuyor.
Evet. Evet. Bir de meyve suyu koyuyorum.
Evet.
Aa, şuralara da tutayım.
Tut. Betonları da mı yıkıyorsun?
Evet.
Hmm.
Buraları hep.
Oralar da mı kirlenmiş?
Evet, oralar da kirlenmiş.
Defne her yeri tertemiz yaptı. Bisikletle skuterunu da tertemiz yaptı.
Evet.
Defne suyla oynamayı çok seviyor arkadaşlar.
Tamam mı artık yeter mi? Kapatalım mı Defne?
Kapatalım bence.
Kapatalım. Hadi bay bay yap arkadaşlara.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Başka videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.